Gönlüm konuşmayı deneme tekrar. Başka yollar ara, soğuyacaksın. Aşka götürecek sükutu ikrar. Etme, etme yüzün kara, soğuyacaksın. Kalbim biliyorum çalıştığını, tek güzel sevmeye alıştığını. Boş gezene gördüm yılıştığını. Onun derdi para, soğuyacaksın. Gözüm ilk ağrını gördüysen şaşmam. Keşke demeseydin ardından koşmam. Alın yazısıysa haddimi aşmam. Fakat, fakat açma yara, soğuyacaksın. Kirpiğim gözümü saklayamadın. Günaha karıştı, aklayamadın. Gizli bakışları yoklayamadın. Sana geldi sıra, soğuyacaksın. Aklım bütün ipler senin elinde. Bedenimi koyma kendi halinde. Hükmedemediğin aşkın dilinde. Yanan tatlı hara soğuyacaksın. Yanan tatlı hara soğuyacaksın. Soğuyacaksın.